Evlat, sen bugünün AVM'sini bilirsin ama bizim zamanımızda onun adı Bedesten'di. İçeri girdiğinde bir koku karışımı alırdı burnuna. Misk, amber, yeni kavrulmuş kahve ve araya sızan bir nal kokusu. Çünkü nalbantla kahveci yan yanaydı. Dedem, o zamanlarda indirim var mıydı? Diyorsun. Olmaz mı evladım? Ama biz ona kış kıyamet bereketi derdik. Karpuz kışın ucuzsa bilirdin ki ya yanlışlık var ya da Şeyhülislam fetva vermiştir. Çarşıyı yöneten biri vardı. Ketüda, hem zabıta, hem vergi memuru, hem psikolog. Tartıda eksik gram mı var? Alır teraziyi kafasına geçirirdi. Ama nazik yapardı bunu çünkü Osmanlı zarafeti her şeyden önce gelirdi. Kuyumcu ayrı, kalaycı ayrı. Ama en cafcaflısı attar dükkanıydı. Ne ararsan vardı. Gül yağı, sinameki, hatta erkekliğe ilk adımı atacaklara özel karışım. Çarşıyı gezmeden gün batmazdı evlat. Alışverişten çok dedikodu dinlemeye gidilirdi. Bir gün Yeniçeri kahveye girip sadrazam görevden alınmış dedi. Ertesi gün görevden alındı gerçekten. İşte öyle bir yerde Osmanlı çarşısı. Parası olan alışveriş ederdi, parası olmayan sohbet ederdi. Herkesin nasibi ayrılmıştı zaten. Unutma evlat, dedem anlattıysa doğrudur. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız, yoksa dedem bastonla vurur sizi.